Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Sizlerden o kadar çok soru yağmuruna tutuluyorum ki tabii ki hepsine cevap vermem mümkün değil ama önemli bir ölçüde yorumlar aracılığıyla sorulan sorulara cevap veriyorum. Bu konuda anlayışınıza da güvenerek aslında sizlerden çok fazlasıyla soru gelen bir konuyu da kısaca özetlemeye çalışacağım. O da sit alanlarına ilişkin ne yapacağını bilmeyen birçok vatandaşımız var. Kendisinin olup ya da babadan, anadan miras kalan yerlerin sit alanı olması durumlarına ilişkin insanlar elleri kolları bağlı. Aslında ellerinde birer tapu var ama işe yaramıyor ya da yaraması noktasında çok ciddi sıkıntıları var. Tabii sit alanları aslında kuruluş gerekçesiyle ister doğal sit alanları olsun, ister arkeolojik sit alanları olsun, kültürel miraslar ya da doğal güzelliklerin korunması amacıyla oluşturulmuş ve oluşturulması zorunlu olarak belirlenen alanlar. Ama tabii bu alanlara ilişkin Türkiye'de en önemli sıkıntı özel mülkiyete tabi tutulan bu taşınmazların eğer sit alanı olarak belirlenmesi sonrasında vatandaşlar özel mülkiyet hakkını önemli ölçüde sınırlandırıldığını, hatta kısıtlandığını söylüyoruz ve görüyoruz tabii ki. Aslında burada devletin en önemli görevi anayasamızın 46. maddesinde yer alan kamulaştırma sürecini işletmek ve oradaki sit alanlarına ilişkin özel mülkiyete tabi konu olan taşınmazların hazine parselleri haline getirilmesini sağlamak. Ama uygulamada ister Kültür Bakanlığı olsun, ister Çevre Şehircilik Bakanlığı olsun bu tür parseller eğer çok zaruri bir durum olmazsa, ki bu durum çok nadir görülür ve çok değerli olan yerler açısından böylesi bir işlem uygulanır. Yani kamulaştırma süreci işletilir. Onun dışında idareye yapılan bu tür başvurularda, yani özellikle 1 ve 2. derece arkeolojik sit alanlarına ilişkin yapılacak başvurularda benim taşınmazımı lütfen kamulaştırın denildiği anda idare yetersiz ödeneği gerekçe göstererek taleplerinizi reddeder ya da aslında sessiz kalır. Çoğunlukla da sessiz kaldığını söyleyebilirim ve insanlar hem kamulaştırılmayan hem de kullanamadıkları atıl taşınmazların olması nedeniyle de çok fazlasıyla yakınırlar. Tabii bu süreçlerde 1 ve 2. derece sit alanlarına ilişkin vatandaşlarımızın bilmesi gereken önemli noktaları ben daha önceki videolarımda 1-2 hususu paylaştım ama burada da özet olarak geçmek istiyorum. 1 ve 2. derece sit alanlarına ilişkin Taşınmazı bulunan vatandaşların aslında şunu da değerlendirmesi gerekiyor. Bazen derecelendirmeyi yapan kurullar, yani koruma kurulları bu derecelendirmeyi yaparken gerekli hassasiyeti göstermezler ya da teknolojik verileri çok da dikkate almadan genel geçer bazı ifadelerle o taşınmazları bir veya ikinci derece sit alanı olarak belirlerler. Örneğin sizin bir taşınmazınız söz konusudur. Taşınmazın bir kısmında tarihi bir kalıntı vardır ve o kalıntının aslında muhafaza edilip bir yere ayrılması, anıt eser olarak kullanılması için bir çalışma yapılması yeterli olmasına rağmen o taşınmazın tamamı birinci derece sit alanı olarak tescil edilebilir. Dolayısıyla böylesi bir durumda sizin ilk yapmanız gereken ya da ilk akla gelecek husus, acaba burada sit kararı doğru bir biçimde yapılmış mı yapılmamış mı? Bunun için sizin şöyle bir imkanınız var. Bu da çok fazla bilinmeyen bir durumdur. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sit kararına ilişkin sit kararının yeniden irdelenmesi talepli koruma kurullarına başvuruda bulunabilirsiniz. Ve bu karar çerçevesinde de, yani sit irdelenmesine yönelik talebiniz eğer yapılan inceleme sonrasında somut verilerle gerekçelendirilirse sit derecenizin düşmesi ve dolayısıyla artık yapıyı yapmaya müsait bir hale gelmesi söz konusu olabilir. Bazen sadece biraz önceki örneğimde olduğu gibi bir anıt eserin çevrelenmesi ve anıt eserin sadece planda işaretlenmesi sonrasında sit tümüyle kalkar. Bazen de sit derecesi düşer. Yani bir veya ikinci derecedeki sit alanından üçüncü derece sit alanına indirildiği andan itibaren yine koruma kurulunun gözetim ve denetimi altında inşaat yapılabilir hale gelebilir. Bu çok önemli bir imkan ve çok da fazla uygulanmadığını söyleyebilirim. Bunun dışında tabii ki idareden kamulaştırmayı talep edebilirsiniz ama asla şunu da unutmayın. İdareler kamulaştırmaya zorlanamaz. Bunu da söylemek zorundayım. Dolayısıyla hani siz burada daha önce 5. Hukuk Dairesi'nin, Yargıtay 5. Hukuk Dairesi'nin bazı vermiş olduğu kararlar ki bence Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarıyla yeknesaklık arz ediyordu. Yani doğru nitelikteydi. Burada tasarrufun tümüyle sınırlanması sebebiyle aslında bir kamulaştırmasız el atma durumu söz konusu olduğundan bahisle vermiş olduğu kararlar vardı ama bu kararlarından maalesef döndü. Çünkü 1 ve 2. derece sit alanlarına ilişkin trampa, hazine parselleriyle trampa imkanının getirilmesi sebebiyle bunun uygulanamayacağını, aslında bir kamulaştırmasız el atma durumunun olmadığından bahis de bu talepleri reddetti ya da bu davaların reddedilmesi yönünde içtihat etti. Dolayısıyla şu anda 1 ve 2. derece sit alanlarına ilişkin bir talebinizi sit irdelemesi yoluyla derece düşürülmesini ya da ortadan kaldırılmasını sağlatabilirsiniz ya da trampa, hazine parselleriyle trampasını gündeme getirebilirsiniz ki burada da sürecin biraz malikler aleyhine yürütüldüğünü söylemeden edemeyeceğim. Çünkü hazine parsellerinin trampasına yönelik arkeolojik sit alanları ya da doğal sit alanlarının trampasında taşınmazların değerlemesi noktasında çok büyük haksızlıklar olduğunu söyleyebilirim. Yani uygulamanın içerisinden birisi olarak çok net bir biçimde hazine parsellerinin olduğundan çok daha değerli gösterildiğini ama arkeolojik sit alanı ya da doğal sit alanının olmasından çok daha yani olduğundan çok daha az değerli gösterildiğini görebiliyoruz. Buna yönelik tabii ki süreçte hem doğrudan yapılacak, yani değer tespitine yönelik idareye yapacağınız itirazlar olabileceği gibi bu değer tespitlerine ilişkin davaların da açılması söz konusu olabilir. Ama bu davaların zaten çok fazlasıyla uzaması sebebiyle aslında işlevini ortadan kaybettiğini ve taşınmaz değerlerinin tespitinde her yıl yeniden bir değerleme yapılması suretiyle aslında biraz geri plana atıldığını süreçlerin çok sıklıkla görüyoruz ve çok ciddi mağduriyetler oluşabiliyor ve bu taşınmazların trampasında da tabii ki hazineye Milli Emlak sitesinden trampaya konu edilebilecek hazine parselleri ilana konu edilir ve bu ilanda taşınmazların değerleri de belirlenir. Bu taşınmazlardan siz kendi taşınmazınızı trampa etmeniz söz konusu olabilir ama orada en fazla %120'sinden daha fazlaki bir değerdeki taşınmazı talep edebilirsiniz. Onun dışında örneğin 100 liralık bir taşınmazınız var, bir sit alanı içerisindeki bir yeriniz var. Hazinenin parseli 130 lira, siz artık oradan talepte bulunamazsınız. En fazla 120 liralık bir yerden talepte bulunabilirsiniz ki burada da dikkat etmeniz gereken şey tabii ki oradaki aradaki farkın sizin aleyhinize oluşacak aradaki farkın da karşılanması, nakden ödenmesi gerektiğini hatırlatalım. Evet, bu trampa süreçlerine ilişkin videom var. Daha önceki yıllarda çektiğimiz videolarımız var. Burada başka başka ayrıntılar da var. Bazı taşınmazların trampaya konu edilemeyeceği ya da bazı sit alanlarına yönelik taşınmazların, yani özel mülkiyette bulunan sit alanlarının trampaya konu edilemeyeceğini söyleyebiliriz. İstisnaları var. O istisnaları ayrıntılarıyla bu videonun konusunda tutmayacağım ama öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer siz sonradan şerhli bir sit alanı almışsanız Onu artık trampaya dahil edemezsiniz. Ya miras yoluyla elde edilmiş bir yeriniz olacak ya da ölüme bağlı bir tasarrufla bir sit alanının trampa söz konusu olacak ya da siz aldıktan sonra o sit şerri taşınmaza işletilecek. Yani sizin eğer daha sonradan aldığınız bir yer sit alanı olduğunu bilerek, taşınmazın tapuda böylesi bir kaydı, böyle bir şerri olduğunu bilerek almışsanız orayı artık trampa kapsamına sokmanız söz konusu olamayacaktır. Bu da bazen hatalı bir bilginin sonucunda çok ciddi maliyetlerle karşılaşıldığını görüyoruz. Peki, bütün bu süreçleri denediniz ama sizin için en avantajlı olan sit derecesinin ortadan kalkması ya da sit derecesinin değişmesi, 3. derece site indirilmesi durumunda ne olabilir? Orada artık koruma kurullarının gözetim ve denetimi altında, tabii ki koruma amaçlı imar planında önce bir değişiklik yapılacak. Daha sonra koruma kurulunun izniyle örneğin arkeolojik sitlerde kazılar yapılarak orada herhangi bir şeyin olmadığı tekrardan tespit edilecek ve bu kazıların sonrasında eğer orada yapı yapma imkanı söz konusuysa inşaat ruhsatını yine koruma kurulunun tabii ki sürekli gözetim ve denetimi altında ve mimari projelerin onun onayından geçmek suretiyle belediyelere başvurma imkanı söz konusu olabilecektir. Bu önemli bir avantaj teşkil edebilir. Özellikle özel mülkiyetin bu kadar sınırlandırıcı, hatta neredeyse yok edecek nitelikte kullanım haklarını ve tasarrufta bulunma haklarını yok edebilecek nitelikteki bir kararı bu şekilde bertaraf etmek söz konusu olabilir. Ama tabii ki siz <laughs> eğer bunları izlemeden doğrudan orada inşaata ya da herhangi bir faaliyete, bir yapı faaliyetine girişirseniz hem cezai sorumlulukla hem de tabii ki bundan kaynaklı olarak yıkım kararlarıyla da karşılaşabilirsiniz ki özellikle birinci derece, ikinci derecedeki taşınmazların üzerinde yapılacak en ufak çivi dahi çakılması sizi cezayla karşı karşıya bırakabilir ve hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı olmaksızın doğrudan yaptırımla karşılaşmanıza neden olabilecektir. Bunun da altını çizerek videoyu sonlandıralım isterseniz. Evet, sizlerden gelen soruları cevaplandırmaya devam edeceğim. Bazılarını yorumlar aracıyla, bazılarını bu tür videolarla umarım faydalı oluyoruzdur. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur ve kanala abone olmayı da unutmuyorsunuzdur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.